Selamlar. Bugün P T B yeni katil geldi. Onun özelliklerini bu videoda güzelce göstereceğim. İlk önce katilin adı Krasu. Artık telaffuzu nasıl bilmiyorum. Gayet de şık duruyor. Normal hali parantez içinde. <laughs> Birazdan dönüşür zaten. Bir yandan katilin özelliklerinden bahsedeyim. İlk olarak katilin iki farklı modu var. Bak geliyor. Bak bak. <laughs> Değişik bir katile zaten görmüşsünüzdür az buz. İlk olarak katilin iki tane modu var. Birinci mod beden modu, yani beden üzerindeyken katilin M bir katil olduğu modda güç butonuna bastığımızda katil kusma özelliğini aktifleştiriyor. Eğer bu kusma kurbana isabet ederse kurban sülük bir etkisine giriyor. Bu sülük birdeyken bir bar var. Kurban işaretleniyor ve yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Bu bar dolunca sülük iki seviyesine geliyor kurban. Bu sülük iki seviyesine geldiğinde ise sakat durum etkisine giriyor kurban. Veba gibi bir karakter. Vebaya benziyor. İkinci özelliği ise beden örgüsü modu. Bu moda girdiğinde kafa vücuttan ayrılıyor. Bu moddayken iki tane özelliğimiz var. Kafa tek başına gezebildiği modda. Öncelikle katilin hızı artıyor ve dehşet alanı genişliyor. kırk metreye çıkıyor otuz iki metreden. Yine normal bir şekilde saldırabiliyor. Paletlerin üzerinden atlayabiliyor ama kıramıyor. Bu moddayken güç butonuna basılı tuttuğumuzda baş aşağı uçuş modu açılıyor. Katil hızlı bir şekilde etrafı gezebiliyor. Sadece kafası uçuyor böyle. <laughs> Tabi bunun bir süresi var. Süresi bitince tekrar katil normal hızına geri dönüyor. Ama özellik hızlı bir şekilde geri doluyor zaten. Çok bir bekleme süresi yok gibi, tekrar kullanabiliyorum hemen. Maçın başından sonuna kadar bu modda kalabiliyorsunuz. Yani öyle bir hakkınız var. Yani sınırlı değil. Bu beden örgüsü modunda ikinci özelliğimiz bağırsak kamçısı. Normal kafa modunda sol kliğe bastığımızda katil ileri atılıyor. Eğer kurbana vurursa kurbanın sülük barını birazcık dolduruyor. üç dört vuruşa falan o bar tamamen doluyor ve kurban sülük bir seviyesine geçiyor. O sırada bar yine dolmaya devam ediyor. Ama bar dolmadan bu moddayken bir kere daha bağırsak kamçısıyla vurursak kurban yaralanıyor. Bir sonraki vuruşumuzda ise kurbanı düşürüyoruz. Bu modun da böyle bir özelliği var. Bu sülük bir ve sülük ikiden kurtulmanın yolları ise katil beden örgüsü moduna geçtiğinde, yani kafası ayrıldığında yere bir tane mantar bırakıyor. Bu mantarları yiyip o moddan yavaş yavaş çıkabiliyor. Hemen çıkmıyor. Yedikten sonra panzehir gibi yavaş yavaş o mod geriliyor. Bar geri geri azalmaya gidiyor. Bu parlak mantarlar sadece katil kafa moduna girdiğinde çıkmıyor. Etrafta da vardı sanırsam. Özellikleri bu kadardı. Daha fazla özelliği yoktur zaten. Buradaki bütün hepsini saydım. Ekstra bir şey varsa. Ha şey, kusmuklar, yani beden modundayken kusmuklar duvardan sekebiliyor. Daha doğrusu duvarda patlayıp seken parçaları oluyor. O parçalar kurbana değebiliyor. O şekilde de tutturabilirsiniz özelliği. Perkleri anlatayım. Perklerden de güzel olanlar var. Birinci perkü açgözlü. Bir kurbanı ilk kez kancaya taktığımda bir nişan kazanıyorum. En fazla dört nişan kazanabiliyorum. dört nişanım olduğunda tüm kurbanlar çığlık atıyor ve altmış saniyeliğine zayıf etkisi altına giriyor. İkinci perk dalgın göz. Bir kurbanı kovalamaya başladığımda beş saniyeliğine on altı metre içindeki diğer bütün yaralı kurbanların hareleri açığa çıkıyor. otuz saniyede bir kullanılabiliyor. Efsun kıyamet müziği. En yakındaki jeneratörü lanetleyen bir efsun totem oluşturuyor. Bir kurban bu lanetli jeneratörü beş saniye boyunca onardığında tespit edilemez oluyoruz ve dehşet alanımız bu jeneratörü otuz saniyeliğine uygulanıyor. üç tane bu perk var. Bir de ufak bir bilgilendirme. Bir de dördüncü perk olarak ceza kancası yankalanan acı var. Normalde yüzde yirmi ilerleme kaybettiriyordu jeneratörlere. Artık yüzde on iki kaybettiriyor.
Pop nerf yemiş, ceza kancası nerf yemiş, infilak nerf yemiş, baskı buff yemiş. Öyle değişik değişik şeyler var. E bu kısımlar böyleydi. Bu katil hakkında daha fazla anlatabileceğim bir şey yok zaten. Şimdi sıra Michael Myers'ta. Asıl olay onda bence. Evet, geldik Michael Myers'a. Karakter tamamen değişmiş. Artık eklenti olarak kokulu saç demeti almadığımız sürece tek atamıyoruz. Yani düz vuruşumuz emberimiz hiçbir şekilde tek atmıyordu sanırsam. Denediğimde öyle gördüm. Belki atıyordur bilmiyorum. Başka bir yol olabilir, emin değilim. Onun dışında karakter üç farklı moda ayrıldı artık. Oyun başladığında karakter iki tane modla başlıyor. Takip modu ve avcı modu. Avcı modu düz M bir bir katil. Hiç öyle ekstra bir özelliği yok. Ne var işte atlama, kırma, sıçrama ve sersemleme sonrası yenilenme hızları artar. Tırt salla bana ne bundan. Takip modu var. Takip modundan avcı moduna çok hızlı bir geçiş yapabiliyoruz. Aynı şekilde avcıdan takibe de. Kalp atış sesini gizlemek için güzel olabilir yani mind game falan bunda sarar. Bunları değerlendirebiliriz. Öncelikle ilk modumuz takip modundan başlayıp yine tespit edilemiyoruz. Aynı şekilde stalk atıyoruz. Stalk barımız dolduğunda kötülüğün vücut bulmuş hali modu diye bir mod açılıyor. Bu mod geldikten sonra avcı modu da yok. Haberiniz olsun, avcı moduna geçiş yapılmıyor. Kötülüğün vücut bulmuş haline geçiyor. Direkt. Bu moda geçtiğimizde kötülüğün vücut bulmuş hali, yani daha güzel yaratıcı bir isim yok muydu bilmiyorum da. <laughs> Dehşet alanımız kırka yükseliyor. Hareket ve atlama hızlarımız yine artıyor. Önceki seviye üçteki gibi. İkinci kanca aşamasına ulaşan kurbanları öldürebiliyoruz. Hareket ve atlama hızları artıyor. Bunlar zaten önce de aynıydı. Deneriz. Süremiz de kırk saniye. Bu kötülüğün vücut bulmuş hali seviye üç gibi değil. Tek farkı tek atamıyorsun. Yani düz M birin tek atmıyor. Tek atmak için bu moddayken özel yeteneğimiz var. Katliam saldırısı diye. Güç butonuna bastığımızda aşağıda bir bar doluyor. Bu bar dolduğunda normal saldırı butonuna basılı tutarak ileri atılıyor karakter. Bayağı da gidiyor. O sırada vurdu, herkes tek yiyor. Yani olay bu. Bunun, katil şu an bu moda döndü. Myers'ın tek atması için gereken tek şey kötülüğün vücut bulmuş haline geçmesi, bir de katliam saldırısını kullanması. Eğlenceli olabilir ama eski hali daha şeydi yani ikonik de öyle söyleyeyim. Kurbanların artık stalk sınırı yok. İstediğim kadar seviye kasabiliyorum hepsinden. Sanırsam öyleydi. Myers da bu şekilde ya. Perklerinde de bir değişiklik yok. Ama bütün eklentileri değişmiş. Önemli eklentileri anlatayım en azından. Judith'in mezar taşı bize tuttuğumuz kurbanı anında öldürmemizi sağlayan bir eklentiydi eskiden. Şimdi ise kötülüğün vücut bulmuş hali etkinken bir kurbanı kancaya astığında süresi sıfırlanıyor. Kötülüğün vücut bulmuş halinin süresini kırk saniyeyle sınırlıyor. Ne işe yarıyor oğlum bu o zaman? Neyin süresi sıfır? Niye sıfırlanıyor? Oğlum bu bir işe yaramıyor lan. Ben yanlış mı anladım? Bu arada kötülüğün vücut bulmuş haline geçtiğimizde geri dönemiyoruz. Sürenin bitmesini beklememiz lazım. Yani bu niye böyle olmuş ben anlamadım. Burada bir problem mi var? Bunu bir anlatın bana. <laughs> Kokulu saç demeti yine favorilerimizden biri olacak büyük ihtimal. Şu kötülük modunda ben buna öyle diyeceğim. Uzun uzun söylemeyeyim. Kurbanlara tek atabiliyoruz M birimizle.
Atılma menzilimizi yüzde elli daha fazla arttırıyor. Ama katliam saldırısı kullanamıyoruz şu ileri atılıp vurduğumuz şeyde özellik için. Bu M bir Myers kaybolmasın, hala aramızda kalsın eklentisi artık. Başka bir açıklaması yok yani bunun. Kullanılır. Ara sıra bundan takarız. Bu ne lan? Bunu da bozmuşlar. Aa, mezar taşı parçası, daha bugün attım videoyu ve şu an gitmiş. Kötülük modundayken yirmi saniyeliğine tespit edilemez hale geliyoruz. Fena değil. Şu anki katilin özelliğine göre güzel tabii. Ama yani bize birini öldürme fırsatı verirken daha güzeldi. Saç tutamı değişmiş. Hepsi değişmiş ya neredeyse. Bu değişmiş Judith Myers anısına. Kötülük modundayken kaldırma ve kanca hızları yüzde kırk artıyor. Ya bunlar değişmiş bayağı. Bunların hepsini tek tek okumayayım da. Şu, şurada birkaç tane değişik bir şey vardı. Takip modu dört nokta iki de normalde hızı. Bunu dört nokta dörde çıkartıyor. Hatıra çiçeği. Bu da takip menzilini sekiz metre arttırıyor. Kokulu saç demeti olmadan bu karakter artık M bir ile tek atamıyor. Katliam saldırısı tek atmasını sağlıyor. Ha, problem mi? Değil bence. Fark etmez yani, yine her türlü tek attığımız için yakın menzile de atabiliyoruz şu katliam saldırısını. Uzağa da güzel olmuş olabilir. Evet, Michael'da bu kadardı. Daha fazla bir şey yok Michael'da. Hazır hepsini anlatmışken kurbanı da anlatayım. Çünkü kurban güzel duruyor. Tasarım olarak zaten bayağı iyi bence. Çok bir şey yok kurbanda. V, bun yasak. Perklerini anlatayım, zaten başka da bir şey yok. İlk perkü yol hayatı. Yaralıyken bir jeneratör yaparken gerçekleştirdiğim çok başarılı beceri denemeleri için bir nişan kazanıyorum. Altı nişana ulaştığımda tüm nişanları harcayıp yüzde yüz iyileştirme hızı kazanabiliyorum. Bu sa-, bunu sadece kendim için denedim. Birini iyileştirirken denemedim. Ondan emin değilim. İkinci perk Darbuka. Hareketsiz şekilde ayakta dururken ikinci yetenek butonunu kullanarak on beş saniye boyunca bir skill check denemeleri geliyor. Bir yandan darbuka çalıyoruz ama. on beş saniye süren bu performansı tamamlarsak doksan saniye boyunca süren iyileştirme ve onarma beceri denemeleri tamamlama ihtimalini yüzde yirmi arttırıyor. Ne işe yaradığını anlamadım. <clears throat> Ya buna yarıyor. Sadece ben darbuka çalmak için alırım yani bunu. Oğlum bir şey değil mi bak? Kurban main olacaksın. Alacağım bunu. Katil sana vuramadığında önde geleceksin, darbuka çalacağım böyle. Şap şup şap şup. Devir değişti artık abi, ne yapalım. Üçüncü perk hayalet notalar. Bitkin etkisi altındayken çiziklerim yüzde elli daha hızlı kayboluyor. Ve bitkin etkisinden yüzde on daha hızlı kurtuluyorum. Bu kadar yani, karakterin tüm olayı bu. Bir de şarkıcı sanırsam. Ama kurbanın dış tasarımı gayet güzel. Evet, bu kurban da bu kadardı. Ben bunu alırım. Ana oyuna gelsin, ben bunu alırım. Kullanırım çünkü. Neyse, buraya kadar izlediysen teşekkür ediyorum. Artık hepsini anlattım. Daha da kaç dakikadır kayıt ve görüntü alıyorum. Sıkıldım artık. Anlatması zormuş vallahi. Ondan dolayı bugünlük yeter. Neyse.